Evet sevgili seyirciler, Anadolu Kervanı yön tabelası gösteriyor. Nerede miyiz? Aydın'a bağlı olan bir ilçe Karacasu'dayız efendim. 2012 yılında bir yaz mevsiminin sıcağında biz efendim Karacasu'daydık. Aradan 3 yıl geçti. Yıl 2015, artık Aralık ayını da bitirmek üzereyiz ve hazan mevsimi ile kış mevsimi arasında pastırma yazı sıcaklarının da böyle hafif hafif kendini gösterdiği bir mevsim içerisinde efendim neredeyiz? Karacasu'dayız. Karacasu da yine aynı güzellikte, yine aynı güler yüzüyle bizleri karşıladı. Evet, ne yapıyoruz? 2012'den 2015'e kadar Karacasu'da neler olmuş hep birlikte ekranlarınıza getireceğiz. Evet, belediye başkanımız da yerel yönetimlerde güzel çalışmalar, projelere imza attılar. Bakalım neler yaptılar, neler sundular Karacasu'ya. Karacasu'da neler oldu hep birlikte ekranlarınıza getireceğiz efendim. Hamurun, demirin, çamurun ve her şeyden önce de tarihin, tarihi bir kentte efendim hep birlikte kaynaştığı Karacasu'yu geziyoruz.
Demirci de Mehmet Efem de geliyor, açılsın yollar. Demirci de Mehmet Efem de geliyor, açılsın yollar. Sıralanmış da koç yiğitler, kaçılsın dağlar, kaçılsın dağlar.
Sıralanmış da koç yiğitler kaçılsın dağlar, kaçılsın dağlar. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, düşmanları korkuda bürüsün. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün. Böylesi yürek nasip olmaz, olmaz her kula. Böylesi yürek nasip olmaz, olmaz her kula. Karıncalı dağlarda neler söyler, bir gelse dile, bir gelse dile. Nazilli'nin dağları da neler söyler, bir gelse dile, bir gelse dile. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, düşmanları korkuda bürüsün. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün. Basma üzerin tetiğine de cihan titresin.
Basma üzerin tetiğine de cihan titresin. Düşmesin Türk'ün dillerden namın bitmesin, namın bitmesin. Düşmesin Türk'ün dillerden namın bitmesin, namın bitmesin. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, düşmanları korkuda bürüsün. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün. Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün. Böylesi yürek nasip olmaz, olmaz her kula. Böylesi yürek nasip olmaz, olmaz her kula. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün.
Evet sevgili seyirciler, Karacasu'yu markalaştırma yolunda ciddi çalışmalar gösteren belediye başkanımızla beraberiz. 2012 yılında biz başkanımızla programımıza başladığımızda Karacasu'nun önü açık dedik. Çok güzel şeyler bekliyor dedik ve ben 3 yıl sonra Karacasu'ya geldiğimde hakikaten farklı bir vizyon, farklı bir çehre gördük.
3 yılda güzel şeyler olmuş. Başkanımızdan bunun bilgilerini alacağız. Ama önümüzdeki dönemden sonra bakalım 2016'dan sonra neler bekleyecek Karacasu'yu, neler yapacaklar. Hedefleri var, projeleri var. Tarımda da artık varlar, göletler yapıyorlar. Bakalım biz bundan sonrasında başkanımız bize anlatsın. Başkanım, 2012'de beraberdik. O zaman bir değerlendirme yaptık Karacasu'da. O zaman da çok böyle hani hem heyecanlıydınız hem de çok güzel hedefler koymuştunuz önünüze. Neler oldu o zamandan bu zamana?
Karacasu bildiğiniz gibi 6000 nüfuslu küçük bir ilçemizdi. Şirin bir ilçemiz. Ancak elimizde donelerimiz, verilerimiz yeterliydi, tatmin ediciydi. Güzel bir sloganla yola çıktık. Derinin, demirin, hamurun, çamurun, mermerin hayat bulduğu ilçemiz Karacasu'yumuza hoş geldiniz dedik tüm dostlarımıza. Ve bu doneleri ayağa kaldırmaya çalıştık. Şimdi artık büyükşehir olgusuyla beraber bize 3 belde 29 köy bağlandı. Böyle olunca 20 bine yakın bir nüfusa sahip olduk. Daha büyük bir ilçe konumuna geldik. O günlerdeki hedeflerimizi belirlemiştik. Sizler de biliyorsunuz. Bu elimizdeki donelerimiz, vizyonumuz çerçevesinde Karacasu'nun eksiği olan yağmur sularıyla kanalizasyonların ayrılması, arıtmanın yapılması gibi birçok temel konular vardı. Pazar yerlerimiz, yoğurt peynir pazarımız çok kötü durumdaydı. Pazar yerlerimiz kötü durumdaydı. O günlerde bu gerçek ihtiyaçları kendimize vizyon edinmiştik. Allah'a bin şükür o hedeflerimizi tutturduk. Çok güzel bir yoğurt peynir pazarına kavuştuk. Kapalı sistem artı bütün köylümün bile kapalı tezgahlarda sattığı, özel buzdolaplarında satılan sıcak soğuk sularıyla, boydan boya fayanslarıyla güzel bir yoğurt peynir pazarına. Yanı sıra esnaflarımızın ve vatandaşımızın iyi alışveriş yapabilmesi için ahşap kiremit çatılı güzel pazar yerleri oluşturduk. Son aşamasına geçtik. Bu verdiğimiz sözlerin birçoğunu Karacasu'nun altyapısındaki eksiklikleri, ana arterdeki eksikliklerimizi tamamladık. Şimdi de yeni hedefler koyduk tabii ki. Artık sosyal yapıyla, kültürle ilgili iç içe yapmamız gerekenler var. Hayalimizde olan kültür merkezinin yeri tespit edildi, projeleri çizildi, adımları atıldı, kültür merkezi oluşturacağız. Artık tiyatrolarımızı, etkinliklerimizi güzel bir tiyatro salonunda ve eğitimlerimizi de onun içerisinde yoğurabileceğiz. Spor kompleksi hayalimiz var. Bir yüzme havuzu, yürüyüş yolları, basket, voleybol sahalarıyla güzel bir spor kompleksi hayalimiz var. Bunları bu dönem gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Tabii en önemli vizyonumuz gene Afrodisyas Antik Kenti Karacasu için çok önemli biliyorsunuz. Bu ören yeri yıllık takribi 150-200 bin turistin ağırlandığı önemli bir ören yeri.
Türkiye'nin birinci sırasında, dünya çapında da üçüncü büyüklükte olan bir stadyuma, iki tane tiyatroya, hamamlara sahip geniş bir ören yeri ve bir heykelcilik okulu Karacasu'da mermerlerin bol çıkışından dolayı. Bu ören yeriyle seramik ocaklarımızı ve yaylalarımızı bütünleştirerek tarihi ev ve sokaklarımızı ayağa kaldırmaya başladık. İki ev, iki cami restore ettik. Şu an bir evin daha satın alındı belediyemiz tarafından. Restorasyon hamleleri başladı. Çarşı Camimiz vakıf tarafından, Anıtlar Kurulu'ndan projesi geçti. Orası da restore edilecek. Artık tarihi ev ve sokaklarımızın ayağa kalkma hamleleri başladı. Çünkü evet, göreve geldiğimiz günden beri tarihi evlerimiz, sokaklarımız hep vurguluyoruz ama yıkık evleri, viranelik yerleri kimse görmeye gelmiyor. Artık bu yapılar böyle ayağa kalktıkça, yaşam onların içine girdikçe, kimisinde Karacasu yemeklerini, bazılarında gözlemelerimizi, diğerlerinde Karacasu ürünlerini sergilediğimizde, üniversitemizin yaptığı takım malzemelerini, çocuklarımızın yaptığı, eşlerimizin yaptığı oyalarımızı oralarda sergilemeye başladığımızda, işte o Afrodisyas'a gelen turistlerle, yaylalarımızla, seramik ocaklarımızla bütünleştirip tam bir kültür şehri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. 2009 yılında göreve geldiğimiz günden beri bunu dile getiriyor, sürekli söylüyoruz ama insanlar demin söylediğim gibi bunların örneklerini görmeden hemen yaşama geçmiyor. Bir evi satın almanız, projelerini çizdirmeniz, hatta Anıtlar Kurulu'ndan bile 6 aydan önce geçiremiyorsunuz. Anıtlar Kurulu'ndan geçirmeniz, yanı sıra restorasyonuna başlayıp restore etmeniz ve yaşamı içine sokmanız demek 2-3 yıldan aşağıya almıyor. Yani biz geçen dönemimizde Karacasu'da 2 ev ve 2 caminin restorasyonunu başarabilmiş olmakla iyi adımlar attık. Yeni bir evle bir caminin hamlesi daha başladı. Yani bunlar zaman gerektiriyor. Yaylamız yaylamız diyoruz. Hakikaten çok güzel bir yaylamız var. Yaylada çok güzel şeyler yaptık. Etrafı restore ettik. Restoranları iyileştirdik. Mevcut çay ocaklarımızı genişlettik. Araba park yerlerini oluşturduk. Yani yaylamız yaylamız dediğinizde insanlar yaylaya geldiğinde bir konaklayacak yer bulamıyorlarsa, bir yemek yiyecek veya çay içecek ortam bulamıyorlarsa sizin bağırmanızın hiçbir anlamı kalmıyor. Bu güzellikleri evet biz geçen dönemimizde hamleye geçtik, başladık, bir takım adımlar attık ama bunların olgunlaşması yeni yeni kendini gösterecek. Yani ürünü görmek zorundasınız. Boşu boşuna yaptığınız reklamlarla adım atılmıyor. Eğer Karacasu bu hamleleri yıllar önce başlayabilmiş olsaydı bir Safranbolu gibi, bir Birgi gibi, bir Beypazarı gibi bunların ürünlerini alıyor konumda olacaktık. Şu an gelişmeleri emin adımlarla ilerlemeleri kaydediyoruz. Ürünleri de görmeye başladık. Daha güzel günler bizi bekliyor.
Başkanım, şimdi yerel yönetimler artık tarımda da varlar. Ve siz Karacasu'nun gerçekten güzel bir üretimi de var. Tarımsal üretimi de çok güzel. Ve biz bugün çekimlerimizde yaptığımızda zeytinyağının tadı ve kendi yerel zeytinyağının tadı hiçbir yerde bulunamayacak bir tat. Benim damağımda hala o tat duruyor. Böyle bir hani yöresel böyle ürünlere de güzel, tarımsal ürünlere de sahip olan bir şehirde sizin tarımsal anlamda da çalışmalarınız var, öyle değil mi?
Karacasu'nun en güzel özelliklerinden biri her bölgede artık günümüzün meşhur deyimi olan organik tarım, organik tarım deyimi vardır. Karacasu kendiliğinden organik tarım yapmak zorunda. Çiftçimin fazla gücü olmadığı için ağaçlarına fazla ilaçlama yapma şansı zaten yok. Onun yanı sıra gördüğünüz gibi yaylada tepede olduğumuz için kirlenmiş su kaynaklarıyla ürünün sulanması gibi bir ihtimal hiç yok. İçme suyu kalitesinde herkesin şişeleyip sattığı suları biz buralarda ürün sulamakta kullanırız. İçme suyu kalitesinde sularla sulanır. Sularımız kirlenmez. Birçok bu su kaynaklarını takviye olsun diye yaptığımız hamlelerde doğal yağmur sularının göletlerde biriktirilmesidir. Bu yönde yaptığımız geçen dönemin güzel atakları var. Devlet Su İşleri tarafından bir göletimiz daha yeni yapıldı. Bereketli'de gölet yeri aldık. Yapımı başladı. Bereketli'de gene göletimizi 2 katına yakın büyüttük. Kızıllık göletimizi büyüttük. Yani böylece ne? Yağmur suları, kış yağmur sularını göletlerimizde biriktirerek onlar da saf temiz sular ve bu sularla ürünler elde ediyoruz biz. Kendiliğinden doğal ürünler, ilaçlamanın fazla olmadığı ürünler. Tabii bunların içerisinde sizin söylediğiniz gibi son günlerde zeytin ve zeytincilik Karacasu'da oldukça iyi yer kaplamaya başladı. Aslında bizim çocukluğumuzun ürünü Karacasu'da elmacılıktır. Karacasu elmasını Aydın bölgesi, İzmir bölgesi çok net bilir. Oralara giderdi pazarcılarımız. Soğuk havalarımız vardır. Hala devam etmekte olan soğuk havalarımız var. 7 ay, 8 ay soğuk havada bekletiriz ve Karacasu elmasını ararlar. Sezonu geçtikten sonra. Ancak üreticim kendini bu yönde fazla geliştiremedi. Starking Golden cinsinin dışına çıkamadı. Böylece bodur ağaç dediğimiz küçük, daha kısa sürede ürün vermeye başlayıp bol ürün veren elma cinslerine geçemediler. Birazcık da zeytincilik fazla emek istemediğinden, fazla ilaçlamasanız da efendim çok bakmasanız da ürün alma şansı oluşu, yoksa son 2 yıldır özellikle Akdeniz bölgesinde zeytinin yeterli seviyede olmayışı, bir anda zeytinyağı 4 liralardan 15 liraya 20 liralara doğru tırmandı farkındaysanız. Bunun para etmeye başlaması mı diyelim?
Zeytinciliğe doğru bir hayli gelişme yaşandı. Ha pişman mıyız? Hiç de değiliz. Çok güzel ürün ve çiftçim de çok mağdur olmuyor. Yani muhafaza etmek kolay ama zeytin olarak, salamura olarak hiç yapamadığınız yağını çıkartıp bekletmeniz mümkün ve çok kaliteli de yağlar var. Etrafta yağ sıkma fabrikaları oldukça bollaştı. Bu gelişmeler şunu gösteriyor ki onların hazırlanması, zeytin olarak pazarlanması yönünde de fabrikalaşma kendini gösterecek Karacasu'da. Bu da güzel gelişmeler olacak.
Yürü bire demirci de Mehmet Efem, dağlar yürüsün. Hainleri, şaşıtları korkuda bürüsün. Böylesi yürek nasip olmaz, olmaz her kula.
Dışarıdan çok yatırımcı gelmeye başladı. Büyük bahçeler 100 dönüm, 200 dönüm, hatta 600 dönüm bahçeler alanlar var. İçlerinde sadece zeytin değil, badem ve ceviz çok gelişmeye başladı. Badem ceviz işi yapanlar var. Bununla ilgili işletmelerin kurulma durumu var. Tarım alanında da iyi gelişmeler var Karacasu.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Tarıma entegre sanayi de gelişebilecek yani bu adımlardan sonra.
Şu an oldu diyemeyiz ama adımları var. Dediğim gibi ceviz ve badem işletmesi olarak kuran İstanbullu kardeşlerimiz şimdiden aynı tesisin içerisinde bunun işleme noktalarının yapımlarına başladılar. Zeytinyağı fabrikalarımız oldukça bollaştı. Çok temiz, yeni, modern sıkma sistemleriyle temiz, steril şekilde zeytinyağı fabrikalarımız var. Bu ürünü değerlendirmekse amaç, ben yakın tarihte zeytinin işleme sanayisinin de kurulabileceğini, Karacasu zaten demin bahsettiğimiz gibi yaylanın eteğinde olup yüksekte oluşuyla ulaşım ve diğer sorunları, parça sorunları nedeniyle sanayileşmeye çok müsait bir yer değil. Bizim asıl sanayimiz bir üniversitemiz, iki demin saydığımız tarihi dokularımız, yapılarımız, Biraz da böyle olmaktan sanki mutluyuz. Yani elit kalıyoruz, temiziz. Evet. Hepimiz birbirimizi biliyoruz. Yapı kirlenmiyor, doku kirlenmiyor, hava kirlenmiyor. Yani yaşam güzel. Yaylalarımızda oturmayı, insanların iç içe, kardeşçe yaşamasını seviyoruz. Bu doku da bizi mutlu ediyor tabii. Ama insanların ille de bir geçim kaynağına ihtiyacı var. Bunu biz 1000-1200 civarında olan öğrencimizle, öğrenci potansiyelimizle yüksekokulumuz var. Adnan Menderes Üniversitesi'ne bağlı. 2, turizm kanalıyla.
Evet.
3, tarımla artık burada büyük olasılıkla yaşamımızı devam ediyoruz. Zaten nüfusumuzun birçoğu emeklilerden oluşuyor. Emekliler yani yaşamları başka yerde geçse bile Karacasu'yu özleyip geliyorlar. Burada yaşamayı seviyorlar. Çoğu emekli olan bir nüfus kitlem de var merkezde. İnsanlar geçimlerini sağlayacak bir takım yerlere ihtiyaçları var. Yani buna hepimizin ihtiyacı var. Çocuklarımız gelişiyor. Çoğumuz okudu, dışarı çıktı. Meslek sahibi oldu, dışarı çıktı. Çok şükür o yönden çok şanslıyım. Dışarı çıkan çocuklarımız da kendilerini iyi geliştirdiler. Dönüp Karacasu'da çok güzel yatırımları var. Kırık Çiçeği Anadolu Lisesi gibi, İnci Holding'in yaptığı üniversite binamız gibi, kavurmacıların yaptığı efendim Merkez İlköğretim Okulumuz gibi, ne bileyim örnekleri o kadar çok ki Bezci'nin üniversitemizin kampüsünü yapması gibi. Yani bu doneler, bu çocuklarımız dönüp Karacasu'yuna yatırım yapmayı seviyorlar. Ancak yeni yetişen neslimizin de ekmeğe, işe ihtiyacı var. Yani işin bu yönünü de bertaraf edemeyiz. Hatta o kadar önemli ki şimdi hamle yapmakta olduğumuz kültür merkezinin, yüzme havuzlarının, basket, voleybol sahalarının özelliği bu. Neden benim çocuğum da güzelce tiyatroyla yüzleşmesin? Neden benim çocuğum da efendim yüzmeyi burada bir deniz kenarındaki çocuk kadar tadıp öğrenmesin? Veya yüzme kursları yazın açılmasın? Yani muhakkak sosyalleşmek zorundayız. Evet, gelişmek istemiyoruz. Çok fazla büyümeyelim. Tamam, bizim hayalimizdeki 8-10 katlı apartmanlar değil. Biz bahçeli güzel evimizde önünde domatesini, biberini yetiştirerek de mutluyuz. Ama çocuklarımızın sosyal ihtiyaçları var. Öğrencilerin sosyal ihtiyaçları var. Burada okuyan çocuklarımız neden güzel kafelere gitmesinler? Neden bir tiyatro salonuna veya yüzme havuzunda kendilerini eğlendirmesinler?
Peki başkanım, neye ihtiyacı var? İlk öncelik olarak Karacasu'nun neye ihtiyacı var? Ne olabilir? Ne istiyorlar sizden?
Karacasu'yun ve Karacasuluların çok büyük istedikleri şeyler yok. Zaten ben de çok büyük şeyler vaat ederek gelmedim.
Evet.
Geçen dönemimde de aynı. Küçücük şeylerle temiz, mutlu yaşamak istiyoruz bizler. Yani çok çok büyük şeyler değil ama Karacasu bütçesine göre gerçekleştirdiklerimiz güzel şeyler, büyük şeyler oluşuyor. Yani kendiliğinden.
Bir sancınız var mı derseniz Büyükşehir'in getirdiği ufak tefek sancılarımız bu dönem var. 29 köy 3 belde bağlandı. Büyükşehir birimlerini anca oluşturuyor. Bir güzel şansımız var. Büyükşehir'le aynı paralelde çalışma şansımız var. Birçok alternatifleri beraber paylaşma şansımız var. Ancak Büyükşehir'in bu olgusuyla bize bağlanan köylerim mahalle oldu. Bunların eksikleri var. Beldelerimin eksikleri var. Sadece artık Karacasu'yu değil oraları düşünmek zorundayım. Oralarda yaşamı bütünleştirmek zorundayım. Ama biz Karacasu olarak Aydın'a 90 kilometre uzaktayız. 15 kilometre böyle gidiyorum inanın. 15 kilometre, 20 kilometre böyle, 15-20 kilometre böyle. Çok geniş bir alana inanın derleseniz toplasanız 200 kişinin, 100 kişinin yaşadığı yerleri 15-20 kilometre giderek hizmet vermek durumundayım. Aynı şekilde büyükşehirde öyle. Yani sokaklarım ve mücavir alanım oldukça genişlemiş oldu. Yani dar bir alanda atıyorum Karacasu'nun sınırları belli bir standartta kalsaydı 100 bin nüfusa verebileceğiniz hizmet gücüyle anca o kadar uzaklara gidip hizmet vermek durumunda kalıyorsunuz. Orayı çimento taşıyacaksınız, orayı kapıları pencereleri taşıyacaksınız, orayı parke taşlarını taşıyacaksınız, ustayı taşıyacaksınız. İnanın gidip işe başlayıp dönünceye kadar bir saatinizi kaybediyorsunuz. Büyükşehir 2 saatte 3 saatte anca iş yerini kurup dönebiliyor. Yani alanın çok genişlemiş olması kapasitenizi biraz daha düşürüyor, işinizi biraz daha zorlaştırıyor. Ama bunların ağlamanın anlamı yok.
Yok.
Bizler bu göreve gelirken büyükşehir olacağını, bunların olacağını biliyorduk. Ama oralarımıza, o mahallelerimize hizmet götürmüş olmak bile bizi mutlu ediyor.
Evet.
Güzel noktalara doğru gitmek için elimizden geleni yapıyoruz. Zaten bu görevler hep gelip geçici. İki dönemdir Allah bize bunu nasip etti.
Evet.
Halkımız da bunu bize layık gördü ama önümüzdeki yılların ne getireceğini bilmiyoruz. Yeni neslin bizlerle kaynaşarak bir şeyleri paylaşması, içimizde olması.
Evet.
İnanın çevremde 15-20 tane genç arkadaşım var. O kadar güzel benimle çalışıyorlar ki belediyemize 60 tane hizmet alımından yeni işçi aldık. O 60 işçi, yani işçi değil kardeşim adeta beraber paylaşıyoruz. Onlar üretiyorlar, biz üretiyoruz. Bir şeyleri paylaşıyoruz, eksikleri beraber görüyoruz. Paylaşmak, birbirimize örnek almak güzel. Biz böyle güzellikleri yakalıyoruz. Herkese örnek olur diliyorum.
Başkanım, Tarihi Kentler Birliği'ne üyesiniz siz. Nasıl gidiyor orada çalışmalar?
Teşekkür ederim. Tarihi Kentler Birliği işte bizim o afrodisyasımız için, seramik ocaklarımız için ve özellikle tarihi ev ve sokaklarımız için iyi bir yol gösterici.
Mümkün olduğu kadar bütün toplantılarına katılmaya çalışıyorum. O ilçelerde, o beldelerde, o illerde yapılan örnekleri gezdiriyorlar bizi. Örnekleri görüyoruz. Yaptıkları çalışmaları, aşamaları görüyoruz. Nereden ne katkıları alabileceğimizi görüyoruz. Yapılmış örnekleri inceliyoruz. Bizim için önemli bir done, görmek için, örnek almak için önemli bir done. Hele şimdi büyükşehir olgusuyla ben iki ev, iki cami restore ettik sözüyle başladım ama yeni bir ev satın aldık mesela. Sayın Valimizin emlak fonlarından katkısından yararlandık. Önümüzdeki günlerde bunun restorasyonu için projenin çizilmesi lazım. Proje için, katkı için nereye gideceğimizi şaşırdık büyükşehir olunca. Acaba büyükşehire mi verilecek? Hükümette mi kalacak? Valilikte mi kalacak? Sonunda bulduk ki yatırım izleme fonlarından alınacak. Yatırım izleme fonlarına hamle yaptık. Yatırım izleme fonlarında henüz para birikmediği, emlak fonlarının gelmediği gibi duyumlarla bizim projemiz geri geldi. Ama şimdi gene gittiğimiz toplantılarda göreceğiz, onlarla konuşacağız. Büyükşehir olanların bu kaynakları artık nereden yararlanacağız, emlak fonlarından nasıl yararlanabiliriz, bu projeyi nereye götüreceğiz diyeceğiz.
Evet.
Örnekleri bulacağız, yaptıkları örnekleri göreceğiz. Tarihi Kentler Birliği bizim için her yönüyle çok önemli bir olgu.
Evet.
Doğru yolu bulmakta iyi işaret.
Evet. Evet. Evet sevgili seyirciler, değerli bir başkan. 2012'de de biz aynı şeyi söylemiştik. Heyecanlı, öne açık ve gerçekten de kendi şehri için ve gençleri de bu şehre kazandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor demiştik ve 2015'te geldiğimizde hiç de farklı bir şey görmedik. Evet, aynı şekilde, aynı heyecanla, aynı keyifle ve aynı güzelliklerle kendi şehrine hizmet veriyor. Evet, bütün belediyelerimize, yerel yönetimlerimize ve gerçekten güzel çalışmalar yapanlar ve yapmayanlara da ben gene de diyorum ki Karacasu gerçekten bütün güzellikleriyle bir arada. 2-3 yıl önce nasılsa aynı güzelliği biz gene tekrar gördük. Hele ki insanların güzelliğiyle de bir arada. Efendim, herkesin Karacasu'ya gelmesi, tanıması, görmesi gerekiyor ve tüm yerel yönetimlerde projelerle birlikte de bu şehirde, sakin şehirde, tarihi kent şehrinde neler oluyor gelip görmeleri ve örnek çalışmalarda birlikte yol almaları gerektiğini söylüyoruz efendim. Ne yapıyoruz? Daha geziyoruz.